Murat Ongun biliyorsun gözaltına alındığında asansörlü bir evden alınmıştı. Bak şurada gözüküyor. Evde asansör var. Murat Ongun meğer bu evde maaşı yetmediği için İBB lojmanında kalma hakkı varken Ekrem Bey demiş ki hayır olmaz. Bak kabul etmiyorum. Bak İBB lojmanları da şöyle bir şey. Şöyle şu tarz lojmanları vardır İBB'nin. Tamam. Ekrem Bey demiş ki hayır olmaz. Burası herkesin İstanbul'un lojmanı. Sen nerede yaşayacaksın? Acarkent'te. Sen burada yaşayamazsın. Senin burada yaşaman lazım demiş. Ama gel gör ki Murat Bey'in parası, maaşı toplasan buradaki evin kirasına yetmiyor. O yüzden aylık gelirinin 250 bin lira olduğunu söyleyen Ekrem İmamoğlu her ay cebinden çıkartıp bütün maaşını Murat Ongun'a veriyormuş meğer. Bunu biz nereden biliyoruz? Ben ve eşimin geçmiş birikimleri ve gelirleri bu kiraya yeterlidir. Benim İBB lojmanında kalma hakkım da vardı. Müstakil bahçeli bir lojmandan bahsediyorum. 2019'da Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu burada memur arkadaşlar kalsın sen de talep etme dedi. Ben de başka bir kiralık ev tuttum. O günden beri Başkanımız Ekrem İmamoğlu bana maddi olarak destek olmuştur. Bu bilgiyi ilk kez başkanımızın onayı ile kamuoyuna paylaşıyorum. Vay be. Görüyorsun değil mi? Ne başkanlar var. Çıkartıyor her ay. Murat gel oğlum buraya diyor.
Aynen.
Çağırıyor yanına. Utana sıkıla falan. Al şu parayı cebine koy diyor. Git diyor kiranı öde falan. Allah yardımcıları olsun.